Bu arabadan bende var ama Allah yavaş gidiyor.
Lemon Gas. Arkadaşlar yaptığım animasyonlar çok başarılı olmadığı için bundan sonra kanalı A S M R kanalı yapmaya karar verdim. Taşak geçiyor burada birileri.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Can you give me a sign if you
<laughs> Ya Burçay'ın cümlesi her yere oturuyor ya. Ananı sikeyim, çok korktum. Ha çıktı. Yalan King.
Şu gülmeye bak ya.
Ki, o, kendi gülme sesi değil mi o? Birebir. Ya o yani.
Evet.
Bak bak Rane bekliyor orada, görüyor musun?
Evet, efekt atmış hafiften, efsane olmuş.
<laughs> Bu nasıl çalışıyordu amına? Ay ananın. Kapı nasıl açılıyor? <laughs> Ya şu Greb'in şu bayık bakışı çok iyi değil mi ya? Ki böyle de bakmıyor normalde ama cuk oturmuş. Greb niye bu kadar bekliyor? Greb'e çok kıllandım. <laughs> Rane'ye de hiç güvenmiyorum. Bunlar ağır yalancı adamlar ya. Bunlara hiç güvenmiyorum şu an. Bak peşimden geliyor. Yarrağı yedik ya. Bu niye kovalıyor beni bu kadar? Hatırlıyorum bu yayını bu arada, o anı.
Zeki bir adam ya.
Greb öldürme. Öldürme sikerim belanı.
Aha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bir şey sormak istiyorum ee, başlatan haricinde. Greb ne yapıyorsun?
Korkuyor mu diye baktım, korkuyorsun abi.
Acaba yakalayamadığın için mi öldüremedim bilemedim.
Yok, önce görev yapıyor mu diye baktım, sonra korkuyor mu diye baktım.
Evet.
Şu an sana full güveniyorum.
Infomu söyleyeyim, kameraları izliyordum. Grab kameranın önünde durdu. Sabot
Hayır, Greb'e güven.
Greb'e güven nasıl bir açıklama?
bir şey diyeceğim. Grab kameranın önünde durdu.
<laughs>
Sabotaj başladı ve Grab hareket etmeye başladı.
Greb'e güven.
Bir şey merak ediyorum. Ya toksikleri koymamış mı ya? Gerçekten bu kadar güzel yalan söylemeyi hangi evrede öğrendiniz hayatınızda?
Bekle abi. Küçük bir toksik göreceğim birazdan.
İlk yalanımı ödevimi neden yapamadığımı sorduklarında söylemiştim. Yuh amına koyayım. üç yaşımda ödev mi yapıyordum?
Yavrum, ödevini niye yapmadın?
Al.
Öğretmenim yaptım da köpeğim üst...
<laughs> Bir dakika, ne diyor?
Öğretmenim yaptım da köpeğim üstüne kaka yaptı. Ben de defteri yıkayıp astım ama daha kurumadı. Yarın getireyim kurursa.
<laughs> Yarın getireyim kurursa. Orta bir gaming. Öten kuş bizden olsun.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Orta bir Gaming bugün sizlerle Doom iki oynayacağız.
Doom üç. Dur suratı kamerayı öyle her nereye koysak bir sıkıntı çıkıyor bu kamerada da ya.
Bu kısmı niye çok uzatmış? Ben onu anlamadım.
Bilmiyorum ki daha.
Bana bir sinirlenmiş acaba. <laughs> Ben niye böyle?
E, e burayı uzatmış biraz.
Ders çalışıyorum anne.
<laughs>
Arkadaşlar deprem oldu, kapatmam lazım.
Holmes'te var bir götlük de çözemiyorum. Şu Holmes'u bir izleyelim bakalım.
Holmes ifşa. Holmes ifşa bak. Bak bak hiç manasız hareketler yapıyor bak, görüyor musun? Banlanmayalım.
Çok iyi.
Hop. Holmes çok belli etti.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir akrep görmüş. Demiş ki ya akrep.
Of.
Arkadaşlar bu ELRAENN beni fütursuzca kovaladı. Allah peygamber aşkına yardım edin.
Ee, kovaladım zaten oğlum.
Yani ne demek, niye kovalıyorsun abi? Hayır.
Ne demek kovalamayayım lan orada baktım Rane.
Senin görevlerin?
Kimin?
Senin.
Hayır lan, daha görevim var.
Söylüyorum bak, Tuğkan abiye yüzde yüz güvenin.
Tamam.
Çünkü animasyonunu gördüm adamın.
Tamam.
Ko- konuşmadan nasıl oynuyorsun lan? <laughs> Tipik Oğlum, direkt Beskok ya.
Gördüm adamın.
Beskok ko- konuşmadan nasıl oynuyorsun lan? Arkadaki Atatürk imzasına mı şey o yedi?
Yok şey, istikbal göklerdedir.
Ama senin pornonu izleyeceğim. Ya istikbal göklerdedir. Vay. Yakalamışsın.
Burası çok iyi.
Emine Grey. Emine Grey.
Akın sesi de bu oldu ya.
Emine Grey. Sen ne görev yapıyordun?
Senin yanından aşağı indim, oksijen odasında yaprak O yukarıda mı?
Hayır hayır, en son ne görevi yapıyordun?
Ne yaptım ben yukarıda ya?
Neredeysen?
Senin yukarında görev yaptım da vallahi hatırlamıyorum.
Oğlum ilk, ilk girdiğin görev zaten.
verebilir miyim?
Nasıl unuttun amına koyayım?
Info
Ben onu gerçekten hatırlamıyordum bu arada ya.
Klap klap geldi. Klap, klap geldi.
Allah kahretsin.
Ya
Ben böyle değilim ya. Benim çenem yok oğlum. Bu çene niye bu kadar ileride? Hayır hayır. Hayır, hayır. Yanlışlıkla söyledim. Çok iyi olmuş, çok iyi olmuş. Eline sağlık. Eline sağlık. Eline sağlık.
Ne yapıyorsun?
Hayır ya.
Hey Allah'ım.
Ananı sikeyim. Oğlum görmeniz lazım.
Bu şu an Mert yapmıyor bunu. Videodan geliyor.
Evet evet ses kaydı ha.
Ananı sikeyim. Ben burada sesini alacağım.
Bir daha gülüyormuştum hepsine bir.
<laughs> Falan değil mi?
Oğlum aç şu yayınını kapat. Gerizekalı beyinsiz. Acil
Oğlum çok iyi ya.
silsin yayın geçişini. Oğlum bu çocuk mal ya.